Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisiniz dediğini ve yeni bir video sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup da bu yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. yakışıklı oyuncu Can Yaman'ın yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.